Ee, aşağı yukarı yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Çay isot baharat işi yapıyoruz. Şu anda satışlarımız sakindir. Ee, mesela bizde kışın sakin olur üç ay. Ee, yabancı müşterilerimiz gelemiyor diye. Bu e, mesela kar yağıyor, yağmur yağıyor, ondan gelemiyorlar. Bizim e, işimiz e, ilkbahar ve sonbaharlarda çok olur. E, yazında Almancı müşterilerimiz gelir. Yani yılın dokuz ayı fullüz. üç ayda sakin geçiyor. E, mesela kış olduğu için kimse gelemiyor. Gelemediği için de sakinlik oluyor. Ama biz genelde e, ekseri kargo gönderiyoruz çok. Yani gelemeyenler için de kargo gönderiyoruz. Türkiye yerine kargolar kapıda ödeme imkanı da var. Öyle yapıyoruz. Biber salçası şu an fiyatı kahvaltılığı üç yüz lira veriyoruz. E, geçen sene göre fiyat değişmedi. Artmadı yani. Isot, isotların fiyatı da artmadı. En iyi isotu şu an dört yüze veriyoruz. Geçen sene de aynıydı. Yani bu sene mahsul çok olduğu için e, sıkıntı yok. Yani fiyatlar artmadı. Pul biber e, isot iki çeşittir. Bir kırmızı. Kırmızı olan yemeklere, e, sulu yemeklere kullanıyorlar. E, mor olan da çiğ köfte lahmacun ekseri çok kullanıyorlar. Ama ekseri pul biber çok gidiyor. Kırmızı olan çok tüketiyorlar. Fiyatlar şu an dört yüz lira en iyisi. En iyisi o dört yüz lira.
İkisi de mi dört yüz?
İkisi de dört yüz lira. Tabii sumak iki çeşit var. Bir ekşisi var dolmalara kullanılır. Bir de normal sumak var toz. Onu da salata, kısıra kullanıyorlar. Ekşi yapsın diye. Çok seviyorlar. Ekşili dışarıdan gelen müşterimiz seviyor. Hem acı hem ekşi çok seviyorlar. Sumak kilosu üç yüz lira. Biz Urfalılar sadece isotla reçel yiyoruz. Ekseri. Isot, reçel, patlıcan, biber.